Bugün buraya toplanmamızın sebebi 4 tane Avrupalı gençtir. Biri Seher, biri Sevcan, biri Betül, biri Bergün. Bunlar 4 kardeşler. Türkiye'de tutsaklar. Berkin Elvan'ı katlettiniz. Sevcan dayanamadı, ülkesine döndü. Dilek Doğan'ı katlettiniz. Betül Varan dayanamadı, Grup Yorum'a solist olmaya gitti. Seher ve Bergin kardeşler de ablalarının yolundan gittiler.
Bergün bu süreçte 3,5 senelik ülkesine döndüğü hayatında 3 yıl tutsaklık yaşadı. AKP faşizmi gençlere göz açtırmadı, gelmelerini istemedi. Avrupa'dan gelip burada kendi ülkelerinde devrimcilik yapmalarını istemedi. Bergün 3,5 senelik Türkiye hayatında ülkesinde 3 yıllık tutsaklık yaşadı. Sevcan sadece cenazelerde bulunduğu için, Berkin Elvan'ın cenazesinde bulunduğu için 28 yıla varan hapislik cezasına çarptırıldı.
Seher Adıgüzel'in mahkemesi oldu ama ertelendi. Suçları türkü söylemek, saz çalmak, flüt çalmak. Onlar vatanlarının bağımsızlığı için ülkelerine döndüler. Avrupa'daki rahat yaşamı bıraktılar. Ve işkence görüyorlar her gün o ülkede.
Grup Yorum İdil Kültür Merkezi defalarca 2 yılda 14 defa basıldı. Türküler yasaklandı. Bu uğurda 2 şehit verildi. İbrahim Gökçek, Helin Bölek, türkülerin özgür kalabilmesi için şehit düştüler. Bedenlerini ölüme yatırdılar. Ama onların ölümlerine sebep olanlar değil, onların türkülerini devam ettirenler şu an hapishanede ve tutsaklar. Türküleri yasakladılar çocuklarımıza. Halkın türkülerini söylemelerini, bu halkın yoksulluğunu, ezilmişliğini dile getirmelerini yasakladılar çocuklarımıza. Tek suçları türkü söylemekti, özgürce. Ve şu an tutsaklar. Betül, Seher, Sevcan tutsak. Sevcan 28 yıla varan hapislik cezası aldı. Seher Silivri Bir Nolu hapishanesinde tutsak. Betül Bir Nolu Silivri hapishanesinde.
Tutsak.
Biz bugün burada Hollanda Rotterdam Türk Konsolosluğu önünde bu eylemimizi sürdürüyoruz. Bu gençler özgür kalana kadar Avrupa'nın her yerinde eylemler devam edecektir. Seher, Sevcan, Betül Varan'a özgürlük verilene kadar, özgür kalana kadar, tüm Grup Yorum üyeleri özgür kalana kadar eylemler devam edecektir.
Komplo dosyalarla, yalancı tanıklarla, yalan beyan ifadeleriyle çocuklarımız tutsak edildi. Grup Yorum üyeleri tutsak ve dev gençli olan Seher Adıgüzel, Sevcan Adıgüzel tutsak. Biz onların özgür kalabilmesi için bugün buradayız ve onlara özgürlük istiyoruz. Ta ki bu eylemlerimiz Avrupa'nın her yerinde devam edecek. Ta ki çocuklarımız ve diğer Grup Yorum üyeleri özgürlüklerine kavuşana dek.
Betül, Seher, Sevcan özgür bırakılsın.
Betül,
Seher, Sevcan özgür bırakılsın. Grup Yorum halktır, susturulamaz. Grup Yorum halktır, susturulamaz.
Hiçbir faşizmin bugüne kadar son 35 yıllık hayatında Grup Yorum'u susturmaya gücü yetmemiştir. AKP faşizminin de yetmeyecektir. Grup Yorum'un türkülerini söylemeye bu halk devam edecektir. Grup Yorum devam edecektir. Bu halkın türkülerini söylemeye, bu halkın ezgilerini, bu halkın açlıklarını, yoksulluklarını, ezilmişliklerini dile getirmeye Grup Yorum 35 yıldır var ve var olmaya devam edecektir. AKP faşizminin buna ne yaparsa yapsın, yaptığı tutsaklıkla, ettiği işkencelerle bunu örtbas edemeyecek ve bunu durduramayacak, susturamayacaktır. Grup Yorum'un dili olmaya, Grup Yorum'un kendisi olmaya biz aileleri olarak devam edeceğiz.
Türküler susmaz, halaylar sürer. Türküler susmaz.
Halaylar sürer. Özgür tutsaklar onurumuzdur. Özgür tutsaklar onurumuzdur. Betül, Sevcan, Seher serbest bırakılsın. Betül, Seher, Sevcan serbest bırakılsın.